Hayırlı mübarek olsun. Ya Allah, Bismillah.
Bu tesisin kazandırılmasında emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm çalışanlara çok teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Uğur Başkanımız hem Ereğli'mize hem 31 ilçemize hem de Hatay'da yaşanan, Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremde Hatay'da yaptığı hizmetlerde sadece bizim değil tüm Türkiye'nin gönüllerine tat vurmuştur. Allah razı olsun başkanım.
Ereğli'mize ait bir yerde büyük şehrimizin bir hizmetine daha şahitlik ediyoruz. Ereğli'mizde hayırlı uğurlu olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza, personeline çok teşekkür ediyoruz. İnşallah nice Ereğli'ye hizmetlerin kazandırılmasında da el birliğimizin, gönül birliğimizin devam edeceğine inanıyorum.
Konya her zaman eserle konuşulan bir şehir. Bakın burada yarı olimpik yüzme havuzumuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Güncel bedelle 38 milyon liralık bir eser Ereğli'mize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kısa bir süre önce hep birlikte Ulu Cami'de kent meydanında cephe iyileştirme projemizin başlangıcını gerçekleştirdik. İnşallah tamamlandığında Ereğli'miz tarihi dokusuna uygun bir hale gelmiş olacak. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Ereğli'mize çok önemli hizmetlerde bulunduk. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak bugüne kadar güncel bedelle 877 milyon liralık Ereğli'ye yatırım yaptığımızı da dikkatinize sunmak istiyorum. Bakın bu yüzme havuzumuzun girişinde bir şey yazıyor. Spor Konya. Biz Konya'yı bir spor şehri yapmaya çalışıyoruz. Sadece tesislerle değil, yapmış olduğumuz organizasyonla da inşallah Konya Türkiye'nin en önemli spor şehirlerinden birisi olacak. Geçtiğimiz yıl 2021 Konya 2021 İslami Dayanışma Oyunları'yla Konya'da 55 ülkeden misafirlerimizi ağırladık. Şimdi 2023 yılı Konya'nın dünya spor başkenti olduğu bir yıl. Bu tesislerde yetişen çocuklarımız inşallah hem Konya'mızın hem ülkemizin gururu olacaklar. Şimdiden çocuklarımıza, şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız 2 Mayıs'ta saat 16.30'da Konya Kılıçarslan Meydanı'nda sizlerle buluşacak. Bu vesileyle ekranları başındaki yurttaşlarımızı ve siz tüm değerli Ereğli kardeşlerimizi mitingimize davet ediyorum. İnşallah coşkulu bir şekilde bu mitingi, bu açılışı da tamamlayacağız. Biliyorsunuz 14 Mayıs'ta bir seçime gidiyoruz. Bir tarafta Cumhurbaşkanımız sadece ülkemizin değil, Müslüman dünyanın, mazlumların umudu Recep Tayyip Erdoğan var. Bir tarafta da Bir tarafta da artık kaçlı olduğunu bizim de bilmediğimiz, kendilerinin de bilmediği bir ortaklık yapısı var. Şu anda bu işten ne kadar çok faydalanabiliriz diyen, bir taraftan da oturdukları masanın dışına çıkar çıkmaz televizyon ekranlarında birbirlerini demedik laf bırakmayan bir grup. Biz Konya'nın ferasetine, Ereğlilerin ferasetine, Ereğlilerin Cumhurbaşkanımıza sevgisine inanıyoruz. İnşallah 14 Mayıs akşamı Ereğli sandıkları patlatıp Cumhurbaşkanımıza destek olacak mı? Ereğli yeni bir rekor kıracak mı?
Ereğli'miz için bu yarı olimpik yüzme havuzumuz gençlerimiz için, Ereğlili hemşehrilerimiz için hayırlı mübarek olsun. Bak Konya'da şöyle bir söz kullanılır. Kamil odur ki arkasında bıraka bir eser. Eseri olmayanın yerinde yerler eser. Hamdolsun belediye başkanlarımız, hükümetimiz, bakanlarımız her gittiğimiz yere eserler bırakarak gidiyoruz. Eserler hediye ederek geliyoruz. Şimdi de Ereğli ilçemize bu güzel spor kompleksini hediye ediyoruz. Tekrar hayırlı mübarek olsun. Zaten bizim geleneğimiz bu. Zaten Cumhur İttifakı'nın yapısı bu. Biz laf değil, iş yapıyoruz. Biz hayal değil, gerçeklerle konuşuyoruz. Şehirlerimiz güzelleşiyor. Konya'mız gelişiyor, güçleniyor, güzelleşiyor. Her gittiğimiz yerde eserlerimizle konuşuyoruz. Biz eser ve hizmet siyasetinin yolcularıyız.
Belediye Başkanımız, Milletvekili adayımız Burhanettin Sevencan.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Size bir selam verelim.
Merhaba, kolay gelsin. Allah'a şükür.
Cumhurbaşkanı da destek istiyoruz.
İbocuğum.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Milletvekili adayımız Burhanettin Sevencan.
Ben seni dükkana geçiyorum.
Yılların saatçisidir abimiz.
Kolay gelsin.
Çay kahve ikram ederim.
Sağ ol. Şöyle bir.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Çalışıyoruz.
Allah nasip eylesin.
Razı olsun. Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah.
Allah iyilik versin.